Rüyada düğme fırsat, başarı verebilecek koşullar olarak yorumlanır. Bir kutuda düğmeler türlü iş teklifidir. Bir cekete düğme diken insan işinde ilerler. Düğme pirinç veya bakırsa ve parlaksa başarıyla birlikte bolluk da olacaktır. Hem bu uzun süre devam edecektir. Gümüş düğme ayrıca sevince de işaret eder. Fakat altın düğme başarı yüzünden dedikodu ve kıskançlık çıkacağını belirtir. Yani rüyayı görenin başarısını çekemeyenler türlü söz ve hareketlerle kendisini rahatsız edecektir. Üstündeki elbisenin düğmelerini açan büyük bütün sıkıntıyı geride bırakır. Giydiği şeyin düğmelerini ilikleyen de bir zarardan kurtulur. Evli bir kadın için elbisesinin düğmelerini iliklemek yuvadaki mutluluğu korumak demektir. İnci düğme gözyaşı olarak yorumlanır. İnci düğmeli bir şey giyen kimse gözyaşı döker. Bunun keder mi mutluluk gözyaşı mı olduğunu giyilen kılık belirler. Düğme satın almak yeni bir işe geçmek demektir.